Hatay'da bulunan sağlık çalışanlarına kovid on dokuz aşısı yapılmaya başlandı. İskenderun Devlet Hastanesi'nde sabah saatlerinden itibaren Kovid aşısı vurulmaya başladı. Devlet Hastanesi'nde gerçekleştirilen aşılama polikliniğini Başhekim Veysel Yıldırım ziyaret ederek aşısını yaptırdı.
E, Covid on dokuz mu? Şey, e, ismi ne olarak gözüküyor doktor bey?
Bu tarihte M H R S'den randevunuzu alıyorsunuz. İkinci doz aşı için hastaneyi tercih ediyorsunuz. Tekrar buraya geliyorsunuz. Geçmiş olsun.
Devlet Hastanesi'nde gerçekleştirilen aşılama sistemiyle ilgili bilgi veren İskenderun Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı ve kovid on dokuz aşı koordinatörü Tayyar Gürcü, yapılan aşılamayla ilgili haber ekibimize açıklama yaptı.
İskenderun Devlet Hastanesi A blokta on poliklinik, yeni binada iki poliklinik olmak üzere tüm aşı çalışmalarımıza başladık. Yavaş yavaş peyderpey aşı e, sağlık çalışanlarımız aşılarını ivedi bir şekilde yaptırmaya başladık. Herhangi bir komplikasyon e, anında acil müdahale odamızda tüm ekiplerimizde hazır bir şekilde bekliyoruz. Evet, şu ana kadar hiçbir sokun, sorun, sıkıntı yaşamadık. Kendi isteğimizle personelimize aşılama konusunda e, gayretli olduğunu gözlemliyoruz burada. Tüm personellerimiz de bu konuda gerekli hassasiyeti göstererek, sosyal mesafe kurallarına uyarak aşılama işlemlerimizi başarılı bir şekilde yürütüyoruz.
yedi yüz kırk dört. Aşı sorgulama ekranına giriyoruz.